Doğarken vav olan insan, ölünce elif olur, dimdik durur. Yalan dünyanın hangi fiili vazgeçirdi bizi? İnsan olmanın dışında tüm maskeler takıldı. Oysaki güzel sevmek ve merhamet, yüzde birlik hissesiyle bile güzeldi dünyada. Sevmeyi mahvettik, yarım ve yaralı bırakarak. Merhameti yitirdik, sadece acımak sanarak. Acıtmamaktı merhamet, yaralı bırakmamaktı sevmek. O yüzden insan sevmeyi bıraktık azizim. Ama sevmeyi hala seviyoruz. Şairin de dediği gibi, ne senden bana rükû, ne benden sana kıyam. Bir selam kaldı, onu da almam vesselam.
İncecikten bir kar yağar, tozar elif elif diye deli gönül abdal olmuş. Gezer elif elif diye can sana kurban, yar sana hayran. Derdime derman bulamam, aşktan el aman, aşktan el aman.